Sıcak asfalt çalışmaları ilk defa Türkiye çapında AK Parti belediyeciliğinde gördü. Biz buradan yirmi yirmi beş yıl önce şurada Kıbrıs'a gittiğimizde Kıbrıs'ta hiçbir şey olmadığı halde havaalanından indiğinde sıcak asfaltı gördüğümüzde bu ülke ne kadar gelişmiş diyorduk. Şimdi sıcak asfaltta dünyada Türkiye bir numara. İşçilik dahil yapım yönünden dünya bile sıcak asfalt çalışmalarında Türkiye'yi öncü görüyor. Sıcak asfalt artık Türkiye için bir çocuk oyuncağı gibi geldi. Hatta ufacık bir bozuk yola geliyoruz. O kadar Türk insanı konfora alışmış ki ufacık bir bozuk yolda bile ya burası da bozuk diyor. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti, AK Parti hükümeti doğru yolda. Bunun yanında tabii bu hizmetler bitmiyor. Devletimizin köylere bakış açısı var. Köylerimizin sulama konusunda ciddi anlamda göletler yapıyoruz, barajlar yapıyoruz. Bunları biraz takip ediyoruz. Gölet, ondan sonra bunları takiple olur. Şarkıyla, türküyle olmuyor bunlar. Biz gidiyoruz, köyleri inceliyoruz. Kış suyu diye bir şey var. Kış suyu, kışın dağlarda biriken karların ve şeylerin erimesiyle bu kış suları boşa akıyor. Biz ne yapıyoruz? Araştırıyoruz, inceliyoruz. Bu kış sularını en yakın gölete borularla alıp o borularda gelip gölete bağlıyoruz. Göletteki su seviyesini çoğaltıyoruz. Yazın da orada sulama için köylüler rahat ediyor. Bunlar hep projeyle oluyor. Hep söylüyorum. Niye diye anlayasın diye vatandaşım. Şarkıyla türküyle olmuyormuş. Demek ki bu akıl fikirle oluyor.